Hoş geldiniz değerli izleyenler. Artık şunu bilelim. Türkiye çok kuvvetli ve etkili bir ülke. Bölgede dediklerini yaptıran bir ülke ve Türkiye'ye yönelik her türlü tehdit bertaraf ediliyor. Suriye'de neler yapıyoruz neler. Suriye'de harika işler çıkarıyoruz ve bunun meyvelerini görüyoruz. Şimdi öyle güzel bir yayın var ki bu yayını kaçırmayın değerli izleyenler. Çünkü bu yayın Serbest Kürsü TV'de. Canlı yayını şimdi açtığım bu kanalımda değil, Serbest Kürsü TV'de ve burada izleyeceksiniz. Tabii ki hayranlarımız, gizli hayranlarımız, hepsini bekliyoruz. Hepsini tabii ki burada görmek istiyoruz. Çünkü yeni kanalımızda muhteşem bir yayın. Yeni kanalım, evet yeni kanalımın linkini atayım. Yani videonun linkini hemen bu kanala üye oluyorsunuz diyeceğim. Evet değerli izleyenler, şu anda tekrar bakalım, tekrar şu anda değerli izleyenlerim, hepinizi bu yayınımda sizlerle beraber tabii ki olmak harika bir duygu. Şu anda, evet şu anda değerli izleyenler, inanılmaz iyi işler çıkaracağız ve burada tabii ki size linkini paylaşıyorum. Evet, linkini paylaştım. Linkini paylaştım değerli izleyenler ve burada KUZEY SURİYE bizim ve Suriye'ye TÜRK komutan atandı. KUZEY SURİYE GENERALİ TÜRK ve Halep'te TÜRK rüzgarı, Türkiye'nin güçlü silahları Suriye'de yerleşiyor ve Suriye halkının çıkarları da korunuyor. Güvenliğimiz sağlanıyor. Barış ve refah Türkiye sayesinde bölgede var. Aşamalı ve etkili bir ülkeyiz. Aşamalı bir şekilde bölgeye gücümüzü zerk ediyoruz. Harika işler çıkarıyoruz ve gurur duyuyoruz askerlerimizle. Linke tıklayıp bu yayını izleyin ve yeni kanalım hepinizi ama hepinizi bakın lütfen izleyip çıkmayın. Serbest Kürsü TV. Yanına sadece TV yazacaksınız. TV. Serbest Kürsü TV yazacaksınız. Linkini de paylaştım. Orada yayınım. Bu linke tıklayıp hemen yeni kanalım Serbest Kürsü TV'ye abone olun ve bu harika yayını kaçırmayın. Bu yayının tamamı yeni kanalımda ve yeni kanalımın logosunu da sizlere göstereyim. Benziyor buna. Evet benziyor. Bu kanalımın neredeyse benziyor. Evet şu anda bakın Serbest Kürsü TV çıkacak karşınıza. Aynı amblem, yani resim olarak Serbest Kürsü TV. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ama hepinizi bu kanalıma YouTube'dan yazın bulabilirsiniz. Bütün yayınlarım orada ve linkini de atıyorum. Tıklayıp hemen sizi orada bekliyorum. Haydi kardeşlerim, hepinizi ama hepinizi Serbest Kürsü TV'ye, yeni kanalım hemen YouTube'da şimdi yazın. Sadece Serbest Kürsü'nün yanına TV ekledik. Evet TV.
Hepinizi oraya bekliyorum. Ama hepinizi. Görüşmek üzere.